Merhaba arkadaşlar, Science ünitesindeyiz. dokuzuncu ünitemiz biliyorsunuz. Bu e, ünitenin kelimelerini kendiniz evde defterlerinize yazıyorsunuz. Daha sonra kitaplarınızdan ilk egzersizi yapabilirsiniz. Şimdi birlikte yapacağız. E, önce kelime çalışmanız gerekiyor tabii ki sizin. Daha sonrasında bu sayfayı siz de yapabilirsiniz. Şimdi birlikte yapıyoruz bunu. E, birinci resmimizde test tubes, yani test tüpleri. İkinci resmimiz cell, hücre demek. Üçüncü resmimiz teleskop, onu biliyorsunuz. Dördüncü resmimiz D N A, yani D N A. Beşinci resmimizde compass, daha önceki ünitelerimizden öğrendik, pusula demekti. Altıncı resmimiz lab, yani laboratuvar. Yedinci resmimiz astronot. Sekizinci e, resmimizde scientist, bilim adamı demek. En sonki resmimizde steam engine, yani buhar makinesi demek. Bir sonraki sayfamıza geçiyorum. Bir sonraki sayfamızda egzersizlerimiz var. Tabii ki sizin e, bu egzersizleri yapabilmeniz için önce biraz kelime çalışmanız gerekiyor. Tekrar şimdi yine burada birlikte yapacağız. E, siz kendiniz evde çalışırken lütfen önce kelimeleri çalışın, daha sonra yapmaya çalışın. E, egzersiz ikide altı tane cümlemiz var, altı tane de kelimemiz var. Bunların anlamlarını üstlerine ben Türkçelerini yazdım. Siz de evde kendiniz yaparken lütfen Türkçeleriyle birlikte hem ezberleyip hem de Türkçelerini yazın üzerlerine. E, discover keşfetmek demek. Invented icat etmek. Inventor mucit. High tech ileri teknoloji. Conducted yürütmek. Encourage da cesaret vermek. Şimdi bunları altı tane cümlemize yerleştiriyoruz. Birinci cümlemizde Alexander Graham Bell was a Scottish inventor olarak yaptık. İkinci cümlemizde the scientist conducted an experiment in the lab an hour ago. Üçüncü cümlemizde they are using high-tech devices for their scientific researchers. Dördüncü cümlemizde Christopher Columbus discovered America. Beşinci cümlemiz Thomas Alva Edison invented a long-lasting practical electrician light bulb. Altıncı cümlemizde my teacher encouraged me to develop this invention. Bunları Türkçeleriyle birlikte kendiniz çevirip anlamayı e, evde kendiniz yapabilirsiniz. Diğer egzersizimize geçtiğimizde yine aynı şekilde altı cümle, altı kelime olarak devam ediyoruz. E, astronot, daha sonraki kelimemiz researchers, yani araştırmacılar demek. Bir sonraki kelimemiz design, düzenleme, design etme. Lab, laboratuvar, mechanical engineering, yani makine mühendisliği, explosion, patlama demek. Şimdi bunları tekrar dolduruyoruz. Birinci cümlemizde Thomas is studying mechanical engineering at the university, yani üniversitede makine mühendisliği okuyor.
İkinci cümlemizde there was an explosion. Luckily nobody got hurt. Yani e, bir patlama meydana geldi. Şanslıyız ki kimseye bir şey olmadı. Üçüncü cümlemizde the chemist is in the lab now. Şu anda kimyacılar laboratuvardalar. Dördüncü cümlemizde Josephine designed the first dishwasher. Dishwasher kelimesini de biliyorsunuz. Yeni öğrendik. İlk kez bulaşık makinesini design etti demek. Beşinci cümlemizde de researchers found some fossils last year. Geçen yıl bazı kalıntılar buldu. Buldular. Kim buldu? Araştırmacılar. Researchers kelimesiyle doldurduk. Altıncı cümlemizde de bin dokuz yüz altmış dokuz yılında astronotlar ilk kez Ay'a çıktılar, adım attılar anlamında. Daha sonra bu egzersizler de bittikten sonra sayfamızı çeviriyoruz. Gramer konumuz var. Sizin de bildiğiniz, daha önceden, daha önceki ünitelerde gördüğünüz Present Continuous Tense, yani şimdiki zaman. Şimdiki zamanda ne yapıyorduk? Bulunduğumuz anda devam eden eylemleri anlatmak için kullanıyorduk. E, cümle kurarken Present Continuous Tense ile özneye göre am, is, are yardımcı fiillerini kullanıyoruz ve daha sonra fiilimize de ing yani ing takısı getiriyoruz. Olumlu cümleden başlıyoruz. Olumlu cümlelerde ilk olarak subject yani öznelerimizi kullanıyoruz. Neydi öznelerimiz? I, you, he, she, it, we, you, they. Yani ben, sen, o erkek için, o kız için, it cansız ve hayvanlar için o demekti. We, biz, you, siz, they, onlar. Şimdi bunlara göre yardımcı fiillerimizi ekliyoruz. I am, you are, he, she, it is, we, you, they are. Daha sonraki getireceğimiz fiil, yani burada look kullanmış. Look fiiline ing takısı getiriyoruz. Ve şimdiki zaman yapmış oluyoruz. Daha sonra istediğiniz nesneyi, ismi getirerek cümlemizi oluşturabiliyoruz. Mesela örnek cümlelerine bakıyoruz şimdi burada. They are operating that machine. Onlar şu makineyi çalıştırıyorlar cümlesinde. Öznemiz they, yardımcı fiilimiz are, fiilimiz operate, ona ing takısı getirdik. Operating oldu. Sonra da istediğimiz e, ismi, nesneyi koyarak cümlemizi tamamladık. Bir sonraki cümlemizde we are preparing a science project nowadays. Nowadays bugünlerde demek. Bugünlerde ne yaptık? Bir bilim projesi hazırlıyoruz. Şu andaki zamandayız. Şimdiki zamanda yapıyoruz yani. Ee, biz, we, are yardımcı fiilimiz. Preparing hazırlamaktı. Prepare fiilimiz ing takısı ekliyoruz.
Daha sonra diğer cümlemize geçtiğimizde olumsuz cümlemiz var. Önce olumsuz cümleyi tekrar bir hatırlayalım. Olumsuz cümlelerimiz nasıl yapılıyor? Tekrar öznelerimiz aynı öznelerimiz. Yine yardımcı fiillerimiz aynı. Am, is, are şeklinde. Olumsuzluk olarak not kelimesini getiriyoruz. Daha sonra fiilimize yine ing takısı getiriyoruz. En kolay gramer yapımız bu. Çünkü her şey belli. Önce subjectlerimiz, sonra am, is, are'larımız. Daha sonra fiile her durumda ing takımızı getiriyoruz. Sadece olumsuz olduğunda am, is, are'a not getirmiş oluyoruz ve bu şekilde olumsuz yapmış oluyoruz. Ee, cümlelerimizde I am not doing an experiment now. Ee, şu anda deney yapmıyorum. I am not doing. Bu şekilde olumsuz yapmış oluyoruz. Ya da she isn't writing her medical book. O şu anda tıp kitabını yazmıyor. She isn't. E, not'ları da kısaltma yapabiliyoruz. Isn't, aren't gibi. Daha sonrasında we aren't working.